Merhaba arkadaşlar, selam. Evet, bugün benim aslında bayağı bir yabancı olduğum konuda bir, bir şeyler yapacağız. Sanki her yaptığım videoda her konuya çok yakın oluyormuşum gibi. Neyse, yakın oluyorum genelde ya, yakın oluyorum. Bugün birlikte K-pop dinleyeceğiz. Yes! Çıldırmaları duyuyorum. Oradan uuu, sesleri, alkışları duyar gibiyim. Yani umarım duyuyorumdur. Umarım alkışlıyorsunuzdur. Daha önce neredeyse hiç yani K-pop dinlemedim. Dinlediysem de böyle yani arada çıkıyor yani öyle öyle. Bu arada K-pop'un ne olduğunu bilmiyorsanız Korelilerin yapmış olduğu müzik türü. Yani Koreli gruplar genel olarak. Yani Kore müziği işte ya, K-pop Kore oluyor. Sizin bana söylediğiniz grupları dinleyeceğim ve birlikte reaksiyon yapacağız. Birlikte reaksiyon göstereceğiz. Haydi bakalım. Şimdi ilk olarak benim galiba sanırım en popülerlerden birisi. Yani bayağı popüler sanırım. Ee, B T S, B T S bilmiyorum ama galiba bu bir erkek grubu. Erkek grubu olduğunu biliyorum aslında. Ee, galiba dediğime bak. İki hafta önce yeni şarkı çıkarmışlar galiba. Ben bunu açmak istiyorum. Şarkının ismi Come Back Home. Annem ben dışarı çıkarken you must come back home. <laughs> Şimdi ben bunların diğer şarkılarını dinlemek istiyorum. Böyle coşturup coştur bakalım onlardan. İsmi Blood, Sweat and Tears. Evet bak, kalabalıklaştı. Şu anda ortalık bir kalabalıklaştı. Bir şey diyeceğim, bana kızmayın ama birazcık makyaj yapmışlar sanki. Biraz makyaj yapıyorlar sanki. <laughs> Böyle bence Korelilerin böyle en... Ben, bu arada ben Korelilerin şeyini falan çok severim. Koreli makyaj, Kore makyaj ürünlerini falan çok severim. O yüzden aslında kadın gruplar için çok heyecanlıyım. Aa.
Aa, adam benden daha bakımlı, çok güzel dudakları. <laughs> Gerçekten güzel adamlar yani. Az önceki çocuk da yakışıklıydı bundan. Ama fena değil ya aslında, daha yakışıklı da. Aa bak bu güzel. Bunu sevdim. Bu çocuk yakışıklıymış arkadaşlar. Bu çocuğu sevdim. Bu çocuğu hepsinden daha çok sevdim. Oo, aradaki ayakkabıları çok sevdim az önce. Bunu pek sevmedim. Saç rengi güzelmiş. Bu arada niye şarkıydı demek yani çocukları yorumluyorum. Bir dakika. Şarkı da güzel. Bir dakika, bunlar şimdi Korece değil mi? Evet, burada bir İngilizce kelime duyamıyorum. Güzel ama İngilizce değil falan diyormuş. Ne yapıyorsunuz? Money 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 mi dedi yoksa money money manyak mı dedi, o kısmı anlayamadım. Size ne dedi? <laughs> Bir şey dedi ama anlamadım. Bir dakika, money. Ama söyleyeceğim bir şey varsa o da klipleri güzel, dansları güzel, çocukları da fena değil. Mesela ben arkadaşlar klip izlemeyi çok seven birisiyim. Şey zamanlarımdan beri, <laughs> hızlı zamanlarımdan beri diyecekmişim. Neyse ben ne diyecektim ne diyecektim. O zamanlar hatta böyle mesela çok sevdiğim sanatçı şu saatte e, şarkı çıkacak, mesela klip çıkacak diyordu. O klip gece çıkacak oluyordu. Ben bekliyordum falan yani. Öyle bir psikolog. Mesela şeyi falan sevmiyorum. Kliplerin önünde geçip böyle ucuza getiriliyor ya klipler, hani böyle beyaz ekran önünde dans ediyor ve böyle ucuza getiriliyor. Mesela onu hiç sevmiyorum. O bir saygısızlık bence arkadaşlar. Bunu yapmayın. Ucuza getirmeyin. Ya da ne bileyim böyle bir depoya girip sadece koşturuyor sanatçılar. Mesela Murat Boz'un şey klibi öyle. Vazgeçmem yine sen. Mesela o klip bana çok saçma geliyor ama Murat Boz severim. Neyse. Ama bak gerçekten bu insanlar klipleriyle uğraşmışlar. O yüzden gönlümü kazandı. EXO'yu açacağım galiba bu. Sanırım anladım, benim anladığım kadarıyla bu EXO'cularla B T S'çiler aralarında kavga ediyorlar. Anladığım kadarıyla. İki gün önce yeni şarkı çıkarmışlar. Ya şanslı herkes bu arada yeni şarkı çıkarmış. Tabii ki yazığa damga vuracakları için. Evet, şimdi EXO'nun ilk şarkısını dinliyorum. exo umarım beni kazanırsın. EXO'nun da umarım, yani eminim çok umurumda beni kazanmak ama olsun. Bak tatlı başladı. Çok tatlı başladı. Oo. Aa. Hoşuma gitti. Şimi şimi kakapap. Bu çocuk da çok yakışıklı ve saçlarına bayıldım. Saçlarını unicorn gibi yapmış. Bakın benim telefon kılıfıma. Unicorn. H and M'den aldım. <laughs> Saçları çok tatlı o çocuğun. Ya dediğim gibi ya hepsi böyle çok güzel dans ediyor ve güzel saçlılar. Alt yazı da koymuşlar, Allah razı olsun. <laughs> O da ayrı bir artı. Bir şey diyeceğim, bu nerede vardı ya? Bu bir şeyin sanki bir tekerleme değil mi bu? Şimi şimi koko pop. Ki sanki bunun bir şarkısı var ya. Ha, bir şarkı vardı. Kamikaze.
Anladınız, ben bulacağım size onu şimdi. Evet bu. Kami kami kami. Neyse şimdi bilmiyorum, sizce benziyor mu? Uyduruyor da olabilirim. Oo, hamburgerler. Ben bunlara bayıldım. Down down baby. Oo, çok güzel. İlginç bir şey görünce ben yalnız. Çok yakışıklısınız. Kız grubu oldu. Survivor finalinin yapıldığı otele benzettim şu an. Niye bilmiyorum. Bu kadar da işte vizyonsuz. Ben çok beğendim arkadaşlar. Özellikle klip de galiba metro istasyonuna geçiyor. Orada da bir hoşuma gitti. <laughs> Niye bilmiyorum. Metrolara karşı özel bir zevkim var falan diyormuş. Ve mesela kızlar çok güzel değil mi arkadaşlar? Mesela özellikle çok zayıf oluyorlar. Çok şanslılar. Ya sonuçta ünlü olan insanlar çok zayıf oluyor aslında. Yani Korelilerin hepsinin zayıf olduğunu düşünemem bence bu açıdan ama çok beğendim. Ben kız gruplarını çok seviyorum arkadaşlar galiba. Ben küçükken de hepsini çok severdim yani. Şu anda da en sevdiğim kız grubu Little Mix. Little Mix'i çok seviyorum ben. Aynı kişi değiller değil mi? Ay bu sarışın kız çok güzel. Korelilere sarışınlık çok yakışmıyor mu sizce? Oha çok güzel. on yedi milyon izlenmiş. Çok tatlı ve herkes dans ediyor. Aktif. Böyle bu ne, ben mesela ben bunu dinlesem, evde böyle açsam dans ederim yani kendi kendime ve şu anda da dans ediyorum gördüğünüz gibi. Saçmalıyorum. Hadi biz de saçımızı öyle yapalım. Yapalım mı? <gasps> Merhaba arkadaşlar. Evet, saçlarımı bunu yaparak birazcık kawaii olduğumu düşündüm ama bence olmadı birazcık yani. Hiçbirinin saçı böyle değilmiş bu arada. Ben niye böyle bir gaza geldim bilmiyorum. Burada yüz yetmiş dört milyon izlenmiş bir şarkı buldum. Onu izleyeceğim. Yine B T S'den. Bakalım yine cool çocuklar, görüyor musunuz? Bu insanlar başrole böyle cool cool çocukları koymuşlar. Nasıl izlemeyelim ki şimdi biz? Çok güzel gözlükleri bak. Vay be. Bir tane de bad boy geliyor. Bir klip için her şey okey. Evet tatlısın. Yavrum senin suratın yok. Militan mısın yavrum? Şu ay başlayacak gibi değil mi? Şu an şey başlayacak gibi değil mi? No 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 no. Turn down for what? Sanki o başlayacakmış gibi bir hava estirdi şu an bende ama dur bakalım. Evet o gibi. Oo, I can feel my face. Ne dedi, duymadım. <laughs> Sanki benim dansım bu. Ama arkadaşlar şunu söylemeliyim ki ben K-pop'un K'sini <laughs> dinlemiyordum diyeceğim şimdi yani. Hiç dinlemiyordum yani, kesinlikle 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 bir fikrim yoktu. Açıkçası öyle çok da hani seveceğimi de düşünmemiştim ama çok güzelmiş. Ben çok beğendim çoğunu ama favorim exo oldu. Bir de kızlar oldu. Kızların hepsini aslında kendi birbirine benzetmeme rağmen çoğunu çok beğendim. Ee, K-pop fanları lütfen bana kızmaz. Kızmazsınız değil mi? Kızmayacağınıza inanıyorum. <laughs> Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videoda eğlenmişsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ve artık galiba Kore gruplarını da çok seviyorum.